Bu üşütme, grip, nezleye karşı kara mürver birçok klinik araştırması yapılmış, etkisi ispatlanmış. Almanya'da Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan bir komisyon var. Komisyon E. Bu Komisyon E'de üşütmeden kaynaklanan hastalıklardan tedavisinde kullanılır diye bir beyanı var. Ama bu beyan tabii ki nedir? Eski bir beyan. Yeni beyanlara ihtiyaç var. Sadece bu değil. Çünkü Sambucus nigra Latincesi ile yapılan son klinik araştırmalara şöyle bir bakalım neler yapılmış. Tam 863 klinik araştırması. Vay canına. Evet, antiviral olduğu belgelenmiş. Antiviral yani her türlü virüsü, bakteri, virüs, yani grip, üşütme, nezleye sebep olan bronşite, farenjite vesaire vesaire. Elder flowers. Elder İngilizcesi. Evet, her türlü enfeksiyona karşı etkisi ispatlanmıştır diyor, antiviraldır diyor. Çalışmalar anlatıyor. Yani dünyada 863 klinik araştırması yapılmış. İnfluenza virüslerine karşısı etkisi ispatlanmıştır diyor. İnfluenza yani grip. İnfluenza A, B, C fark etmez. Koronavirüsü, SARS virüsü, MERS virüsü fark etmez. Antiviral. Benim yazım da tabii ki Kara Halil ile kitabımda geçen metin yıllar önce eski bir metin olduğu için orada bile biz yer vermedik ama değiştireceğiz tabii yeni baskıda inşallah kitabımızın. Çok değişiklik yapacağız. H1N1 virüsü, domuz gribi. İnfluenza B, İnfluenza A, İnfluenza SARS, MERS fark etmez. Her türlü viral enfeksiyona karşı etkisi ispatlanmıştır. Muazzam bir şey. Evet, ama biz her zaman hiçbir şekilde yetinmeyiz. Daha iyisini yapmak bizim görevimiz. Ne yaptık? Kara mürverle ilgili.
Kara mürver ekstraktı 1. C vitamini ama herhangi bir C vitamini değil. Ester C. Yani kalsiyum, sodyum, karbonat, askorbat koyduk. Ester C deniyor. Bu C vitaminin en az 25-30 kat daha güçlü yeni bir formu. Kalsiyum, sodyum, askorbat kattık. Bu özel bir C vitamini. Kuşburnu ekstraktı, ekinezya ekstraktı, beta glukan ekstraktı, ıtır ekstraktı, Afrika sardunyası yani kekik ekstraktı. Artı her zaman olduğu gibi çinko, bor, silisyum, geven, MSM. Çinko 300 çeşit enzimin kofaktörü. Magnezyum 400 çeşit enzimin kofaktörü. MSM akıllı molekül, etken madde hedefe taşıyıcı. Kitre DNA tamir edici, hücre yenileyici. Tragant denir. Benzeri yok. Sambucus. Bakalım Sambucus ne yapmış bu Amerikalılar? Sambucus. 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 Yani Latincesi Sambucus. Bakalım Amerikan şirketleri ne yapmış Sambucus, Sambucus deyip duruyorlar. İçinde ne var? Aa, kameranın arkasında kalmış. Sambucus nigra, Sambucus nigra. Nerede bu içerikle ilgili bilgi ya? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. 32 dolar 20 sent. Nereden göreceğim ben bunun içeriğini? Sambucus nigra. Aa. Hı? Yazmıyor. Tuhaf. İçeriğini yazmıyor. Böyle bir şey ilk defa görüyorum ha. Bakalım. Bu ne diyor? Ha, bulduk. Sambucus nigra. Sambucus nigra 25 miligram. Tövbe tövbe. <laughs> 25 miligram. 25 miligram koymuş. Evet. Biz 300 miligram koyuyoruz, az diyoruz. Adam 25 miligram koymuş. 28 dolar 75 sent. 25 miligram. Tövbe tövbe. Yani Avrupalı, Amerikalı çöp üretmekte çok mahir oldular. Çöp. Bakalım başka bir firma ne koymuş? Aa. La ilahe illallah Muhammed. Adeta saklamış, gizlemiş. Nereye saklarsan sakla.
Toplamda 60 kapsüle 3.2 gram koymuş. 60'a bölersen 3.2 kaç miligram kalır? 50 miligram mı? Yok. 5 miligram mı kalır? Tövbe estağfurullah tövbe. Dalavere dalavere. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Akıl işi değil. Hı? 18.75 miligram. 3 gram deyince zaten kapsülün bir tanesi, bunun içindeki kapsülün bir tanesi kaç gram? Kapsül zaten 1000 miligram. 3.2 gram diyor içinde var diyor. Kutunun içinde var yani. Bu kutunun içinde koymuş 3.2 gram. Yani 18.75 miligram koymuş. Biz 200-300 miligram az diyoruz. Adam o da 20 dolar 50 sent istemiş. Başka da bir şey yok ha. Gerisi nişasta. Dolandırıcı, sahtekarlık. La ilahe illallah Muhammed. Evet. Gökçek var. Problem yok.